Herkese merhaba arkadaşlar. 2020 LGS örnek yayınlanan örnek soruların Kasım ayından karşınızdayım. Fen bilimleri sorularını hızlı bir şekilde çözüyoruz. 10 sorumuz var. Hemen birinci sorudan başlayalım. <clears throat> Burada bir anemometre resmi vermiş. Bu anemometredeki gün gün bardakların dakikadaki dönüş sayısını da tabloya işlemiş. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz var. Birinci öncülden başlayalım. Cumartesi günü düzeneğin çevresinde basınç farkı oluşmamıştır. Cumartesi gününe baktığımız zaman bardaklar dönüş yapmamış, sıfırda kalmış gördüğünüz gibi. Bu yüzden demek ki basınç farkı oluşmamış ki rüzgar olmamış ve anemometrede dönüş gerçekleşmemiş. Doğru. Havadaki basınç farkının en az olduğu gün salıdır demiş. Salı günü bakın en fazla 24 dönüş yapmış dakikada. Yani aslında basınç farkının en fazla olduğu gündür. Ne demiştik? Eğer basınç farkı artarsa rüzgarın hızı artar. Basınç farkı ne kadar yavaş, az olursa rüzgarın hızı da yavaşlar. Burada en az olduğu değil, en fazla olduğu gün salıdır. Yanlış. Üçüncü öncülümüz bardakların dönüş sayısının artması rüzgarın hızlı olduğunu gösterir demiş ki şimdi bundan bahsettim. Rüzgarın hızlı olduğunu gösterir. Doğru. Ve doğru cevabımız B şıkkı oluyor. <clears throat> İkinci sorumuzda araştırmacı 4 gün boyunca havadaki durumları not almış. Açık, bulutlu, sağanak yağışlı, kar yağışlı, rüzgarlı gibi. Burada bu soruda bir hata varmış. Bu hatayı bulmamızı istemiş. Bakalım. Bu birinci gün bulutlu bir günde sağanak yağış ve rüzgar olmuş olabilir. İkinci günde bulutlu bir gün kar yağışlı olabilir. Kış mevsimidir, yağmıştır. Hava açık, sağanak yağış demiş. Hava açıkken nasıl sağanak yağış bekleyebiliriz? Bekleyemeyiz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Burada da güneşin doğuş batış saatlerini gözlemlemiş bir öğrenci. Buna göre bu tarih aralığı hangisine doğru verilmiştir sorusu. Fark ettiyseniz yıl, günler belli fakat mevsimin ayı belli değil. Şimdi hızlıca bir bakalım. İlk gün ve son gün kıyaslaması yapmak istiyorum burada. <clears throat> 7.59 ile başlayan güneşin doğuş saati 51'e kadar çekilmiş, öne gelmiş. Yani burada 8 dakika güneş erken doğmuş. Burada da 18.39'da batan güneş 46'da batmış. 7 dakikada burada gördüğünüz gibi geç batmış. Toplamda 15 dakika gündüz süresi Artmış. Yani gündüzlerin uzadığı bir tarihi bulmamız gerekiyor ki bu da kış ayından ilkbahara veya ilkbahardan yaz ayına gittiğimiz bölümler olması gerekir. Hemen aşağıdaki şıklara baktığımız zaman dediğim gibi kıştan ilkbahara veya ilkbahardan da yaza gidilen mevsimlerde günler uzar arkadaşlar. Kuzey Yarımküre, yani Türkiye için düşünebiliriz. 21 Aralık nedir? Kış başlangıcı. 21 Mart ilkbahar. Kıştan ilkbahara gittiği için A şıkkımız doğru olur arkadaşlar. Ki eğer şıklarda ilkbahardan yaza diye bir şık varsa, ki bakayım var mı? Kuzey Yarımküre'de burada yok. Burada Güney Yarımküre'de 23 Eylül'den 21 Aralık'a gitmiş. Evet, şurada var. Bakın bu sonbahardan, pardon, ilkbahardan yaza gitmiş. Değil mi? 21 Aralık Güney Yarımküre için yaz mevsimidir. Doğru. Şimdi neden peki C şıkkı değil? Çünkü C şıkkı olabilir diyebilenler çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bir bakalım hızlıca. <clears throat> Buradaki, şuradaki gündüz saatini hızlı bir şekilde hesaplayabiliriz. Saat 8 desek, diğerine de birer dakika ileri sayıyorum. 8, diğeri de 18:40 sa 10 saat 40 dakika. 10 saat 40 dakikalık bir gündüz süresi var arkadaşlar. Eğer fark ettiyseniz 2 saat, 2 saat demeyelim, 1 saat 20 dakika gündüz süresi daha kısa. Yani şu anda burada gece süresinin uzun olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Gecelerin uzun olduğunu söylediğimize göre demek ki kıştan ilkbahara gitmemiz daha mantıklıdır. Çünkü eğer C şıkkındaki gibi düşünürsek 23 Eylül tarihi gece gündüz saatinin eşitlenmesi anlamına gelir. Oradan sonra ilkbahardan yaza gittiği için gündüzlerin gecelerden uzun olduğu tarih olmalı ki 21 Aralık'ta çünkü en uzun geceye varacak Güney Yarımküre. O yüzden burada gece yukarıdaki tabloda gece süresi daha uzun olduğu için biz buradan kıştan ilkbahara gittiğini söylüyoruz. Eğer gündüz süresi daha uzun olsaydı ilkbahardan yaza gittiğini söyleyebilirdik. Buradan da ispatını yapmış olduk. <clears throat> Dördüncü soruya devam ediyorum. DNA ile ilgili bir soru. Hangileri yanlıştır sorusu. Hemen ışıklardan gitmek zorundayız. Birinci nükleotitteki azotlu organik baz timin ise, şu timin ise ikinci nükleotit adenindir. Mantıklı. Silelim. Hemen ikinci şıktan devam edeceğim çünkü. İkinci nükleotitteki organik baz guanin ise, şöyle yazalım. Guanin ise Dördüncü nükleotit sitozin olabilir. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bu guanin ise bu sitozin olacak. Bakın sitozinin şekli belli. Yeşil altıgen ama burada mor altıgen. Bunlar aynı resmi temsil etmediği için yanlış olur. Çünkü bu ve bu birisinden biri adenin, birisi de timin. Yani adenin timin de olabilir, timin adenin şeklinde de olabilir. Farklı renkler ve o yüzden arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Çaprazlama vermiş. Kesinlikle ulaşılabilir sorusu. Şimdi arkadaşlar biz şekillere bir bakalım. Yanda ve yanda olan çiçek veya bezelyeden bahsediyoruz. Yanda çiçekli bezelyeler çaprazlandı. Yanda çiçekli bir bezelye gelmiş. Şimdi burada kimin baskın kimin çekinik olduğunu bilmiyoruzcasına çözüyoruz soruyu. Burada şimdi arkadaşlar her şey olabilir yani. Düşünün, yanda olanlar çekinikse, yani küçük küçük harflerse küçük küçük olması çok normaldir. Ama büyük büyükse yine büyük büyük olur. Şimdi baskınlık mı çekinik mi olduğunu anlayabilir miyiz? Anlayamayız. Yan tarafa bakalım. Şekil 2'ye bakalım. Yanda ve yanda çaprazlanmasından uçta da olmuş. Farklı biri gelmiş. Şimdi bu bezelyeler çekinik olsaydı, yanda olma özelliği çekinik olsaydı mecburen şurası da çekinik gelmek zorundaydı. Demek ki yukarıda baskınlık durum var. Melezlik durum var. Melez melezden biliyorsunuz 3 çeşit genotip çıkıyordu. Şu şekilde yine çaprazlayayım. Bakın küçük küçük gelme ihtimali olabiliyordu. Yani burada biz anlıyoruz ki yanda heterozigot dur ve yanda olmak baskındır, uçta olmak çekiniktir şeklinde bunu ispatlamış oluyoruz. Yani şekil 1'de yorum yapamıyoruz. Şekil 2'de buna ulaşabiliyoruz. O yüzden şimdi 1 ve 2. bezelyeler heterozigot baskın dediğinde bunu bilemiyoruz. Baskın veya çekinik olduğunu konuşamayız. Aslında 1 ve 2 ile ilgili konuşma yapamayız. O yüzden geçiyoruz. 2 ve 3 demiş. 2 ile ilgili yorum yapamayız. Çok net bir şekilde. O yüzden aslında bunu da eliyoruz. Kesinlik sorusu olduğu için olabilir. Burada da olabilir şeklinde de bir şey ifade geçmediği için 3 ve 4'ü kıyaslayabiliriz yalnızca. Hemen hızlıca bakalım. 3 ve 4. bezelyelerin çaprazlanması sonucunda çiçekleri uçta olan bezelyelerin oluşma olasılığı %25'tir diyor ki evet %25'tir bizim bulduğumuz sonuçtur ve cevabımız Denizli şıkkı çıkıyor. Aslında soruyu şekile giden çıkarabileceğimizi öğrendiğimiz anda direkt D şıkkı kendini ele veriyor. <clears throat> Yine çekinik ve baskınlığı yukarıda vermiş bu sefer. Diyor ki çaprazlamalardan hangilerinde oluşan bezelyelerin fenotipinde çekinik özellik görülebilir? Yani çekiniğin ortaya çıkmasını istiyoruz. Hemen öncüllerden gidelim. Birinci, heterozigot sarı tohum ne demek? Bakalım sarı olan baskınmış. O zaman bu şekilde. Heterozigot sarı. Yani melez melez çaprazlanması istiyoruz. Melez melez çaprazlanması sonucunda 3 çeşit genotipte görülebiliyordu. O yüzden çekinik olan %25 ihtimalle de olsa olabilir. Birinci öncülümüz doğru. Şimdi uzun gövdeli demiş. Bakalım uzun baskınmış. Homozigot demiş. Büyük büyük. Şuna çarpı yazalım. Diğeri de homozigot kısa. Küçük küçük. O zaman mecburen bütün oluşacak olan bezelyeler melez ve uzun olacak. Çekinik olma ihtimali var mı? Yok. Üçüncüyü de şu alt tarafa yapayım. Homozigot sarı meyveli. Bakalım meyve rengi sarı neymiş? Çekinik. O zaman küçük y, küçük y. Çünkü baskın olanın baş harfini kullanıyoruz ya. Çarpı heterozigot demiş. Yani melez demiş. Bunun çaprazlanması sonucunda arkadaşlar %50 melez, %50 çekinik. Bakın %50 ihtimalle çekinik olan ortaya çıkabilir. 1 ve 3 burada doğru oluyor. 7. soruya geçelim. Mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bezelye çaprazlanmış ve bakın mor çiçeğin baskın olduğunu söylemiş. Çaprazlama sonucunda elde edilen bezelye bitkilerin bir kısmının beyaz çiçekli olduğu gözlenmiş. Şimdi bakın arkadaşlar bu tamam. Şimdi arkadaşlar eğer mor çiçekli olan baskın olsaydı, o zaman bu mecburen küçük küçük biliyorsunuz. Baskın olsa bu çaprazlama sonucu bütün genotipler melez olurdu. Beyaz çiçek ortaya çıkamazdı. Ama beyaz çiçekli olan bitkiler de oluştuğuna göre demek ki mor çiçekli bezelyemizin genotipi neymiş? Melezmiş. Küçük küçük yazamazsın çünkü mor olmaz. Demek ki yukarıdaki bu çaprazlama ne çaprazlaması? Melezle saf çekiniğin çaprazlanması. O zaman melezle saf çekiniğin çaprazlanmasından ne oluşur? %50 melez, %50 saf çekinik oluşur. Güzel. Verilen bu çaprazlamalardaki mor çiçekli bezelye kendisiyle aynı genotipteki başka bir bezelyeyle çaprazlanacak olursa beyaz çiçekli bireylerin oluşma olasılığı yüzde kaçtır demiş. Yani arkadaşlar melez melez çaprazlanmasını yapmamızı istemiş. Melez melez çaprazlanmasında biliyorsunuz ki Bu şekildeydi hatırlarsanız. %25, %50, %25 kimi soruyor? Beyaz çiçekliği soruyor. Beyaz çiçekliğimizde %25'tir ve C şıkkı doğru cevabımızdır arkadaşlar. 8. sorudayız. Yukarıda arkadaşlar diyor ki bir öğrenci çok sevdiği bitkisini pembe renkli çiçekler açıyormuş. Ama bir bakıyor mavi renge dönüşmüş. Bunun sebebine bakıyor ki çeşme suyu yerine kardeşinin bir araştırma için hazırladığı alüminyum sülfat damlatılmış çözelti kullandığını fark etmiş. Bu bitkiyi içinde bahçe toprağı bulunan başka bir saksıya dikiyor. Çeşme suyuyla suluyor ve mavi renkten tekrar pembeye döndüğünü gözlemliyor. Bunlarla ilgili hangisi doğrudur sorusu arkadaşlar. Alüminyum sülfat damlatılmış çözeltiyle sulama bu bitkinin çiçek renginden sorumlu gende mutasyona sebep oluyor. Şimdi eğer mutasyona sebep olsaydı mutasyondaki etkiler ortadan kalktığında eski haline dönmüyordu hatırlarsanız arkadaşlar. Mutasyonda genler bozulursa o canlıda kalıcı oluyordu. Eğer eşey hücresinde ise kalıtsal oluyordu. Vücut hücresinde ise kalıtsal değil fakat o canlı için kalıcı bir haldi. Fakat burada mavi renge dönüştükten sonra tekrar pembeye dönmüş ya etki ortadan kalkınca. Demek ki bu aslında mutasyon değil modifikasyondur. Bir yanlış. Çeşme suyuyla sulanan mavi çiçekli bitkinin yeni açan çiçeklerinin pembe renkli olması modifikasyondur ki şimdi söyledim modifikasyon nedir? Toprağın alüminyum sülfat damlatılmış çözeltiyle sulanması bitkide varyasyona neden olarak yeni bir türün oluşmasını sağlamıştır. Yeni bir tür oluşmuyor çünkü bu etki kalıcı değil. Sulama şekline göre değişiyor. Kalıcı bir olmadığı için tür içi çeşitlilik sebep olmuyor. Yalnız 2 diyoruz, geçiyoruz. Modifikasyonlar varyasyona sebep olabilir fakat kalıcı olduğunda. Burada bir kalıcılık olmadığı için arkadaşlar bunu geçtik. Metin incelenmiş. Sürü oluşturma ile sağlanan faydaya benzerlik göstermeyeni soruyor. Bakalım bir neden bahsediyor? Hayvanlarda sürü halinde yaşamanın en büyük avantajlarından biri tehlikelere karşı daha fazla korunma sağlamasıdır. Kendilerini uyarırlar. Kendilerini de karşı koyarlarmış. Hayatta kalma şansını da artırırmış. Güzel. Şimdi arkadaşlar şıklardan gideceğiz mecburen. Aralarında geniş bir mesafe bırakarak uçan sığırcıklar bir doğan gördüklerinde aralarındaki boşlukları kapatırlar. Böylelikle doğan sürünün ortasına dalmakta zorlanır ki bu savunmadır değil mi arkadaşlar? Bakın yukarıdakine benzer bir savunma geliştirmişler. Misk sığırları bir saldırganla karşılaştıklarında kaçmak yerine kendilerine bir güvenlik çemberi oluştururlar. Yavruları orta merkeze alırlarmış ve saklarlarmış. Bakın bu da bir savunma mekanizmasıdır. Köpek balıkları yunus yavrularına yaklaştıklarında iki yetişkin yunus gruptan ayrılıyormuş. Köpek balığını kendi üzerine çekiyormuş.
Ve diğer grup elemanları köpek balığının çevresini sararak darbeler indirir. Bakın bu da bir savunmadır. Pelikanlar balık avlamaya daima sürü halinde giderler. Yarım daire oluştururlar. Bu daireyi daraltırlarmış. Tüm bak bu avcılıktır arkadaşlar. Yukarıdaki savunma ama burada avcılıktan bahsetmiş. O yüzden diğerlerinden farklıdır. <clears throat> Biyoteknoloji ile ilgili soru. Bu diyagramımıza benzer bir diyagram MEB kitabımızda vardı. Bakalım ne diyor? Öğrencilerin aşağıdaki yorumlarından hangisi diyagramda yer alan bilgilerle çelişmektedir? Okuyalım sırasıyla. Genetik mühendisliği biyoteknoloji yöntemlerini araç olarak kullanan daha geniş kapsamlı bir bilim dalıdır. Tam tersi arkadaşlar. Biyoteknoloji daha geniş kapsamlıdır ki bakın biyoteknoloji kapsıyormuş. Neyi kapsıyormuş? Doğa bilimlerini, kimyayı, genetik mühendisliğini ve mühendislik bilimlerini kapsıyormuş. Ters söylemiş. Direkt cevabımız çıktı. Bu şekilde arkadaşlar MEB'in Kasım örnek sorularında çözmüş olduk. Yine sorunuz olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Mesela bu soruda olduğu gibi A şıkkını işaretledim. B, C, D'yi bakmadım. Neden? Çünkü süre uzuyor videolarda ve sıkıcı bir hal alabiliyor sizler için. Öyle olmasın diye yaptım. Fakat sizin mesela örnek bir itirazınız vardır. C şıkkı niye olmasın hocam, bu soru yanlış, C de olabilir diye bir şeyiniz varsa, iddianız varsa videonun altında yorumlara yazın. Size elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. İyi dersler.